Ya şu yeni gelen Gaye Hanım çok pozitif birine benziyor.
Evet, ben de sevdim enerjisini.
Bir de böyle spor salonunun östrojen seviyesi için iyi olmadı mı ya?
<laughs> Ya şey, evli midir acaba? Kesin evli bence.
Yok be, genç bir kadın. Geliyor.
Lafının üstüne de geldiğine göre iyi biri demek ki.
Afiyet olsun kızlar. Yer var mı?
Tabii Gaye Hanım buyurun.
Ay sağ olun vallahi öğretmenler odasında biraz daha otursam kendim kesecektim. Yani spor okulundan mezun olduktan sonra öğretmen ol dediler ama hiç bana göre değil. Ama siz hariç tabii. Öğrencilerle vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Sizin asıl işiniz ne?
Tenisçiyim ben. Tenis dersleri veriyorum.
Ne güzel.
Ha, güzelmiş.
Ya partideyken eski bir arkadaşımdan mesaj geldi demiştim ya.
Hı hı.
Eski tenis hocamdı aslında. Onunla buluştum.
Gençliğin enerjisini seviyorum ben. Yani bana kalsa hep onlarla vakit geçiririm. İsimleriniz ne?
Hazal benim.
Ayşe ben de.
Ekim ben de. Bu arada her zaman bizimle vakit geçirebilirsiniz.
Evet.
Evli misiniz?
<laughs> Hazal, biraz ani bir giriş olmadı mı sence de?
Yok sorun değil. Yani o konular biraz karışık. Ama ilerleyen zamanlarda konuşuruz uzun uzun. Sizden ne haber? Yani yok mu böyle sevgiliniz, arkadaşınız falan?
Evet, benim var. Yani bugün oldu diyebiliriz.
Vallahi masanın o konuyla alakalı bir sıkıntısı kalmadı ya çok şükür.
Yani yüzünüzde açan gülücüklere bakılırsa herkes aşk denizinde yüzüyor anlaşılan.
Hı.
Sohbete daldık. Ödevi unuttum.
Kalk yapalım hadi kalk kalk. Sonra görüşürüz. Görüşürüz. Kahveni al. Kaldı orada.
Masanın aşık olmasına şaşırmamalı. Sen panikle kalkmadığına göre ödevler yapıldı galiba.
Evet.
Ne o? Sen kızlar kadar aşık değil misin yoksa sevgiline?
Yok, çok aşığım. Ama yani kendimi dizginlemeye çalışıyorum.
Vay. Adı neymiş peki bu şanslı gencin?
Lütfen ama. O da şanslı, ben de şanslıyım. Yani ikimiz de çok şanslıyız. Kanat. Siz gördünüz hatta derste geldi yanınıza basket takımıyla alakalı konuşmak için.
Evet, hatırladım. Basket takımı.
Sen çok güzel bir kızsın Ekim.
Teşekkür ederim.
Sevdim seni. Yani üçünüzü de. Herhangi bir sorunun olduğunda hiç çekinmeden benimle paylaşabilirsin. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Biz de sizi sevdik. Zaten o enerjiyi veriyorsunuz.
Neyse. Ben ilk günden derse geç kalmayayım. Kalkayım. Görüşürüz.
İlk buluşma için çok enteresan bir yer seçmişsin.
Yani bu tarz yerlere alışsan iyi olur.
Neden?
Neden mi? Yani ilişkimizi şimdilik kimsenin bilmesini istemiyorum da ondan.
Senden yaşım küçük diye. Değil mi?
Bak Kanat. Aramızdaki yaş farkının benim için hiçbir önemi yok. Ayrıca az yaş farkı var aramızda. Ama şimdilik böylesi daha doğru.
Hep gizli mi tutacağız yani?
Yani o zamana kadar birlikte olacağımız da belli ki. Yani onu gidişata göre karar veririz. Bir de benim sana söylemem gereken bir şey var.
Neymiş?
Benim biriyle ilişkim var.
Bir ilişki mi var? O zaman benimle ne işin var ya?
Tamam Kanat, sakin. Tamam otur sus. Anlatacağım, anlatacağım. Sakince otur lütfen. Anlatacağım. Ya bak ben bunu ikimizi yani planlamamıştım, tamam mı? Hem zaten diğer tarafta bir sürü problem var. Ya benim sana olan duygularımda hiçbir problem yok. Ben sadece açık olmak istedim sana karşı. Ya tamam benim bunu yapmamam gerekiyordu. Ama ben aramızdaki çekime yenik düştüm. Sadece birazcık sabretmene ihtiyacım var. Wow. 5000 volt geçiyor buradan.
Ne oluyor ya?
Yukarıda ben sağır olacaktım. Sen dibinde öten alarmı duymuyor musun?
Dalmışım.
Hayırdır? Niye öyle boş boş bakıyorsun? Aşık mı oldun yoksa?
Galiba.
Ne oldu, Melisa'yla mı barıştınız? Gerçi ilk çıkmaya başladığınızda da suratında böyle aptal bir ifade yoktu. Anlaşıldı. Yeni biri var demek ki. Kimmiş bu dünyanın en şanssız kızı?
Boş ver kim olduğunu. Gerektiğinde öğrenirsin.
İlk aşka. Herkesle dalga geçtin, sonunda sen de tosladın demek.
Aziz, bunu eğlence haline getirmesek...
Dikkat et Kanatçım. İlk aşkta çarpılıp geri dönemeyenler var. Videolarına falan baktım. İstatistiklerini inceledim. Durum fena. Ama sen yine de şansını dene istersen. Gaye'nin gelişinin seni etkileyeceğini biliyordum ama bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Sen yine de bu kadar belli etme istersen.
Adını anma bir daha.
Tamam. Tamam da sen nasıl hissediyorsun?
Bilmiyorum. Kafam karmakarışık Aziz.
Umarım dağılmazsın. Her şeyi geride bırakıp Ekim'le yeni bir sayfa açmışken yazık olur çünkü.
Ya Aziz, ne olur kapat bu konuyu. Şu anda bunları duymak istemiyorum.
Ben kapatmasına kapatırım da asıl kapatması gereken sensin. Umarım yanlış işlere bulaşmazsın Kanat.